Wagner Fabricio Cardoso de Pina, D. üç Kasım iki bin iki, Süper Lig takımlarından Trabzonspor'da sağ bek mevkiinde oynayan profesyonel bir futbolcudur. Portekiz doğumlu oyuncu, Yeşilburun Adaları milli takımında forma giymektedir. Bir. Kulüp kariyeri. Profesyonel kariyerine iki bin yirmi bir yılında C D Gouveia'da başladı ve ertesi yıl iki Portekiz üçüncü Liginde mücadele eden Belenenses takımına transfer oldu. Burada on sekiz maçta oynayan Pina, sonraki sezon Güneydoğu Estoril Praia ile sözleşme imzaladı. Estoril kariyerinin başında ağırlıklı olarak U yirmi üç takımında şans buldu. Temmuz iki bin yirmi üçte F C Paços de Ferreira'ya karşı oynanan maçta Taça da Liga'da A takımla ilk maçına çıktı. üç Primeira Liga'daki ilk maçına ise yirmi sekiz Ekim iki bin yirmi üçte Portimonense'ye karşı çıktı ve bu maçtan sonra takımda sağ bek olarak düzenli olarak forma giymeye başladı. dört yirmi dört Kasım iki bin yirmi üçte sözleşmesini iki bin yirmi yediye kadar yeniledi. beş. Oyuncu iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı sezonunun başında Süper Lig ekiplerinden Trabzonspor ile sözleşme imzaladı. altı.